Bir delikanlı talebe varmış zamanın birinde. Doğru, dürüst biri. Yeni icazetini almış genç, 20 yaşlarında bir delikanlı. Gönlünde bir hac sevgisi, Kabe'yi görme arzusu dolaşıyor. Bu aşk gönlüne düşüyor. Kabe'ye gitme yollarını arıyor. Hacca gitme yollarını ararken düşünüyor nasıl gidebilirim diye. Ama ne var ki hiç imkanı yok, hiç parası yok. Kabe'ye gitmek için ciddi manada paraya ihtiyacı var. Ama bu gencin cebinde neredeyse 5 kuruş bile yok. Araştırmasının sonunda en sonunda şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Gemiyle hacca giden bir gruba denk geliyor. Geminin kaptanıyla önce konuşuyor. Diyor ki, sizin gemide personele ihtiyacınız vardır. Ben her ne iş olursa yaparım. Yani gemiyi yıkarım, mutfakta çalışırım, ne derseniz yaparım. Kazana kömür atarım, ne istiyorsanız gemide yaparım. Ama sizden bir arzum var, para da istemem. Hacca giderken beni de götürür müsünüz? Ben iş yapayım, siz de beni karşılığında hacca götürün. Kaptan bunu duyduktan sonra tabii ki diyor, kabul ediyor. Ve geminin sahibi bunu kabul ettikten sonra genci alıyorlar ve hacca doğru yola çıkıyorlar. Ama dediğimiz gibi bu doğru bir genç, çok dürüst bir genç, güzel yetişmiş, çok ahlaklı, güzel bir delikanlı. Yolculuktan sonra Mekke'ye gidiyorlar ve Kabe'ye kavuşuyorlar, çok istediği Kabe'ye. Kabe-i Muazzama'yı genç görünce öyle duygulanıyor ki, duygusal anlar yaşanıyor. Orada herkes dua ediyor, içinden geçen, çünkü Kabe'yi ilk gördüğümüzde ettiğimiz dua kabul olur ya, genç de güzel dualar ediyor. Oradaki herkes gözyaşlarına boğuluyor. Çocuk ilk tavafında bir kolye buluyor. Gezerken önüne bir kolye çıkıyor ve altın kolyeyi alıp önce cebine koyuyor. Çok değerli olduğu belli kolyenin. Genç cebinde bir kuruş parası yok. Yiyecek, ekmek alacak bir parası yok. Belki orada zemzem, birisi hurma ikram ederse ancak karnını doyurabiliyor genç. Tavaf bitiyor, tam bittikten hemen sonra bir anons duyuluyor Kabe'de. Anonsta şöyle deniliyor: Tavaf alanında şu özelliklere sahip bir kolye kaybedilmiştir. Bulanlar varsa falanca kapıya getirsin. Ve kapı numarası veriliyor. Çocuk bakıyor ki anonstaki kolye bulduğu kolye. İmtihanı görüyor musunuz? Belki bozulursa onun haccına da yetişecek, yemesine içmesine uzun süre geçimini sağlayacak çok değerli bir kolye. Ama hiçbir şey düşünmüyor genç. Hemen derhal denilen, anons edilen yere, o kapıya doğru gidiyor. Orada bir polis görüyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kolye ilanı burada mı yapıldı diye soruyor. Evet, burada yapıldı. Ben tavaf alanında bir kolye buldum. Buyurun, bu kolye miydi diye hemen uzatıyor. Adam bakıyor ki onun kolyesi. Çok seviniyor. Tabi bulanı da ödüllendirmek istiyor adam. Olur ya hani, ikram etmek istiyor.
Yaşlı adam gönlünden kopan o zamanın parası neyse işte çıkartıp harçlık vermek istiyor ama genç asla bunu kabul etmiyor. Hayır, ben almam diyor. Bu benim için çok değerli diyor. Maddi değeri olduğu gibi manevi değeri de çok diyor. Yani hanımından kalmış, hanım hayata veda edince çok değer vermiş, onun yanında hep taşırmış, ayırmazmış ama tavaf esnasında düşürmüş ve bu gence denk gelmiş. Benim içimden geldi. Bir ikramda bulunmak istiyorum sana diyor gence. Cebinden yine para çıkartıyor ama ısrar etse de çocuk asla kabul etmiyor. Genç diyor ki ben bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım ki. Niye yapmadın diyor yaşlı adam. Namaz kılmak benim nasıl görevimse, oruç tutmak benim nasıl görevimse bunu size ulaştırmak da benim öyle görevim diyor. Yani Allah beni nasıl Ramazan'da oruçla imtihan ediyorsa bugün beni bu kolyeyle imtihan ediyor. Ben de bu imtihanı kazanmak için mücadele ediyorum ve buldum, size getirdim, verdim. Yani bu benim kulluk görevim diyor. Bunu alacak ekstra bir şey yapmadım ki ben diyor. Bir çalışarak bir karşılık elde etmedim ki. Bunu buldum ve sahibine getirdim diyor. Allah bunu benden böyle yapmamı istiyor diyor genç yaşlı adama. Ne yaptıysa evladım tamam öyle de bir yemek ye, çorba iç, ne olacak şu paramı kabul et diye ısrar etse de genç kabul etmiyor. Ama karnı da çok aç bu arada. Bakış açılarını görüyor musunuz? O diyor ki bu benim kulluk görevim, ben bunu hak etmedim. Öteki de diyor ki bu benim gönlümden koptu. Doğruluk, dürüstlük ne kadar önemli görüyor musunuz? Burada ortaya çıkıyor. Neyse hac bitiyor. Herkes hacılıklarını yapıyor. Genç bir şekilde işte birilerinin verdiği hurmayla, zemzemle karnını doyurarak, tam doyurmasa da yarı doyurarak günlerini geçiriyor. Vatandaşlar herkes ülkesine dönmeye başlıyor. Bu delikanlı da bindiği gemiyle ülkesine giderken denizde bir fırtına. Gemi alabora oluyor ve gemi maalesef batıyor. İnsanların çoğu hayatlarını kaybediyor. Bu delikanlı ise bir tahtaya tutunarak suyun akışını dalgaların akmasıyla bir adaya çıkıyor. Bir bakıyor ki adada insanlar var, evler var. Uzakta bir minare görüyor, çok seviniyor. Demek ki Müslüman bir ada diye. Tabii minare gördüğü için ilk gideceği yer cami oluyor. Camiye giriyor, cemaati bekliyor, beklerken de orada Kur'an okuyor. İbadetle meşgul oluyor. İşte günün hangi vakti ise cemaat camiye geliyor. Bakıyorlar ki bir delikanlı camide. Selam veriyorlar. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Hayırdır, nasıl oldu, nereden geldin? Başından geçen olayı genç bir bir anlatıyor. Haçtan dönerken gemimiz battı, Mevlam beni buraya çıkarttı. Burası nere? Burası şura filan derken konuşuyorlar. Sen ne iş yaparsın? İşte ben yeni icazet aldım. Kur'an-ı Kerim'i bilir misin diye soruyorlar. Camide genci Kur'an okurken görünce bilirim, Arapça da bilirim diyor genç.
Tabi oradaki cemaat bunu duyunca çok seviniyor. Hocam diyor, bizim burada imam yok. Burada yılda bir kere gemi gelir gider. Sen bir sene buradasın. Buranın gemisi de yeni geldi gitti. Sen gel bize Kur'an öğret. Sen bize dinimizi anlat. Hocasın ya hani. İşte imtihan tam da burada başlıyor. Delikanlı da tabii ki olur diyor. Yapacak bir şey yok. Ada, bir yere gidemezsin. Kabul ediyor teklifini. 3 ay, 5 ay derken cemaat hocayı çok seviyor. Hoca da cemaati çok seviyor. Hoşuna gidiyor. Sonra cemaat diyor ki, hocam biz seni çok sevdik. Sizden ayrılmak istemiyoruz. Ve düşündük ki seni burada evlendirelim. Ne dersin? Hoca bu teklif karşısında önce mahcup oluyor ama kabul ediyor. Ben de sizi çok sevdim. Çok iyi insanlarsınız. Ben de burada hayatımı devam ettiririm diyerek kabul ediyor. Ve bir kızla onu evlendiriyorlar. Asıl mesele işte burada başlıyor. Kızla öncelikle tanışma faslı filan geçiyor. Bu konuşma faslından sonra İslam'a göre uygun şekilde görüşüyorlar. Her şey tamam, anlaşıyorlar. Kız oğlanı beğeniyor, oğlan kızı beğeniyor. Konuşmalar olumlu. Fikirleri uyuşuyor. Her şey tamam. Kız oğlanı beğendikten sonra düğün oluyor. Düğün yapılıyor. İlk gece beraber olacakken çocuk kızın gözüne dik dik bakıyor. Kıza elini sürmüyor. Tabii kız ürküyor, korkuyor. Neden bana böyle bakıyor diye. Kız çekiniyor. O gün geçiyor. İkinci gün yine başlıyor, camiye gidiyor, görevlerini yapıyor, ders okutuyor derken akşam oluyor, yine evine dönüyor. Eve gelince kıza yine dik dik bakıyor. İkinci gün öyle geçince üçüncü günde bir şey yok. Kıza hiç dokunmuyor. Akrabalarına kız konuyu açmak durumunda kalıyor. Böyle bir sıkıntı var. Aramızda bir sıkıntı oluştu. Bayanlar da beylerine söylüyor. Beyler de tabii hocayı çekiyorlar kenara. Hocam bir rahatsızlık mı var? Bir durum mu var? Bize söyle, elimizden gelen bir şey varsa gidermeye çalışalım, sana yardımcı olalım diyorlar. Tabii hoca ne demek istediklerini anlıyor ve anlatmaya başlıyor her şeyi. Ben bu sene hacca gitmiştim ya. Ben bu sene hacda tavaf yaparken tavaf alanında bir kolye bulmuştum. Ben o kolyenin kızın boynunda olduğunu gördüm. Bundan dolayı çok şaşkınım. Bu kolye bu kızın boynuna nasıl geldi diye. Aynı kolye diyor. Allah Allah diyor. Kabe nere, bura nere? Ada burası, gelen giden yok. Ben gelirken gemimiz battı, hepsi öldü zaten diyor. Tabi bu arada cemaatte bazıları Allahu Ekber diye tekbir getirmeye başlıyor. Bu sefer hoca diyor ki, benim sıkıntım bu da sizin bağırmanızın, tekbir getirmenizin sebebi ne? Diye o da merakla soruyor cemaate.
Onlar da şöyle cevap veriyorlar. Bu kızın babası yılda bir kere gemi geliyor ya, o gemi senden önce geldi ve gitti. Bu sene bu kızın babası hacdaydı. Buraya geldi ama 2 gün önce hayatını kaybetti. Babası öldü. Ancak gelir gelmez dedi ki bize, ya arkadaşlar, Kabe'de bir delikanlıyla tanıştım. Eşimin kolyesini buldu, bana getirdi. Ne yaptıysam ben ona bir kuruş para kabul ettiremedim. O kadar hoşuma gitti, o kadar kaliteli bir delikanlı ki. Kabe'de elimi açtım ve dua ettim. Ya Rabbi dedim, kızımı bu çocuğa nasip eyle. Ve adam da o adanın en zenginiymiş. Bir tane de kızı var. Yani yerleri, malları, tarlaları, her şeyi çok. O kız da işte bu çocuğa nasip oluyor. Evet, görüyor musunuz? Doğruluk ne kadar önemli bir şey. Sen yeter ki doğru ol. Hiç yiyecek bir şey yoktu gencin. O verdiği parayı bile kabul edebilirdi. Ama ben karşılığında bir şey yapmadım, bunu neyin karşılığında alacağım diyerek çocuk almak istemedi. Şöyle oturup bir düşünsek, bizler olsak böyle bir durum karşısında ne yaparız? Hatta adamın verdiği paraya kızarız belki de. Ben onun işte şu kadar milyonluk kolyesini buldum, o bana karşılığında şu parayı layık gördü diye hatta bir de adamın arkasından konuşur kızarak söyleniriz. Değil mi? Ama Allah genci öyle imtihan ediyor ki, daha sonra öyle büyük bir nimetle karşılaştırıyor ki, adanın en zenginlerinden biri oluyor bir anda. En fakir genç adanın en zengin oluyor. Rabbim bizleri doğruluktan ayırmasın. Bu yaşanmış bir hikaye, gerçek bir hikaye, belki bazı yerleri biraz daha farklı şekilde anlatılmıştır ama doğru olduğumuz zaman nelerle karşılaştığımızı bu hikayemizde çok daha net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Rabbim hepimizi bu genç gibi dosdoğru yapsın, dosdoğru yaşayalım, Rabbimizin huzuruna dosdoğru varalım. Lütfen başkalarının da istifade edebilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.